Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli yeşil mercimekli üçgen börek yapacağım. Tadıyla, görünüşüyle muhteşem bir börek. Anlık misafirlerinize yapabileceğiniz en basit börek diyebilirim. Haydi başlayalım. Tenceremize iki kaşık tereyağı alıyoruz. Güzel bir şekilde eritiyoruz yağımızı. Yakmadan. Ee, bir bardak süt ilave ediyoruz. Hafif ılıdığında tüpün üstünden alıyoruz tencereyi ve patateslerimizi eziyoruz. Güzel bir şekilde patateslerimizi eziyoruz.
Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like.
Evet, patateslerimizi ezdikten sonra bir bardak yeşil mercimek. Daha önceden ben haşlamıştım yeşil mercimeği. Ee, haşladığım yeşil mercimeği ilave ettim ve şimdi nanemizi ilave ediyoruz. Pul biberimizi ilave ediyoruz. Ben pul biberi bir çay kaşığı ilave et-, ettim. Çünkü benim pul biberim gerçekten çok acı olduğu için ben çay kaşığı ilave ediyorum. Tabii siz tadınıza göre ayarlarsınız. Ee, bir tatlı kaşığından az da tuz ilave ettim. Şimdi iyice karıştırıyorum. Güzelce harmanlıyorum. İyice birbirini bulsun. Ve bir yufkamızı ben altı yuf-, yufka kullandım ve ilk yufkamı serdim ve bir daha o hazırladığım tereyağlı, sütlü karışımı sürüyorum. İlk kada sürüyorum.
I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe.
Ve bir yufka daha alıp tekrar diğer yufkanın üstüne seriyorum.
Make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing.
Ve tekrar sütümüzü, tereyağımızı dökeceğiz.
Feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Evet, şimdi tereyağımızı, sütümüzü bir daha döküyoruz. Güzel bir şekilde ıslatıyoruz.
Güzelce serdikten sonra diğer bir kat daha yufka seriyoruz. Toplam üç kat olacak yufkalarımız. Tam bir tepsi yapmak isterseniz arkadaşlar tam altı yufka yeterli oluyor. Şu an üç yufkayla ilk etapta hazırlıyoruz. Belki şöyle düşünebilirsiniz. Acaba çok kalın bir börek mi olacak? Ama yanılıyorsunuz. Birazdan göreceksiniz. Evet, bir daha tereyağımızı, sütümüzü döküyoruz. Güzel bir şekilde ıslatıyoruz yufkamızı. Ve şimdi iç harcımızı alıyoruz. Güzel bir şekilde, şerit şekilde, uzun bir şekilde, yani şerit şeklinde yaymadan, yaymadan uzunlamasına yer, yufkamızın üzerine döküyoruz.
You wanna know who's beginning of love?
Ve tekrar iç harcımızı alıyoruz. Yufkamızın iki üç kısımlarına da patateslerimizi uzun bir şekilde yerleştiriyoruz. Ve şimdi rulo şeklinde bu yapıp yuvarlayacağız. İki taraftan geleceğim. Bir bu taraftan, bir de diğer karşı taraftan yine rulo şeklinde yapıp birbirine yaklaştıracağım. Şimdi rulo şekil yaptığın zaman uç kısımları boşluk kalabilir. Siz her çevirmen, çevirmenizden biraz biraz iç kısımlarına patateslerinizi tekrar yerleştirebilirsiniz. Boşluk kalmayabilir öyle. Zaten kalan yufka kısımlarını da değerlendirebilirsiniz. İç kısımlarına yerleştirebilirsiniz. Evet. Şimdi orta, ortasından kesiyorum. İkisini ayıracağım birbirinden.
Evet. Rulo yapıyorum. Kesilen tarafı alt kısma alıyorum. Ve bir kesim tahtasını alıp üçgen şekilde keseceğim. Evet, üçgen şekilde keseceğim.
Can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like
Evet, şimdi tepsimize diziyoruz.
Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Diğer yufkamızı da tekrar alıyoruz. Çünkü ben altı yufka kullanacağım. Bir tepsinin dolması için o kestiğim parçaları da alt kısımlara yerleştiriyorum. Tekrar aynı şekilde yapıp ve e, şimdi üzerini için iki yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt ve az bir şey de sıvı yağ ilave ediyorum ve üzerlerine sürüyorum. İsteyen susam da koyabilir, arzuya göre. Yani arkadaşlar altı yufkada tam bir tepsi çıkıyor. Ama adetini fazlalaştırırsanız fazla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi yüz seksen derecedeki fırına alıyoruz. kırk dakika yeterlidir. Böreğimiz hazır. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun.